If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
Herkese yeniden merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir Free Fire videosu ile daha birlikteyiz. Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi şu an kardeşimin hesabına bin altı yüz elmas e, yükledim arkadaşlar. E, ve şöyle yeni etkinlikler falan gelmiş arkadaşlar. Bu videoda tüm hepsini e, güzelce harcayacağız. Yani elmas harcama videosu olacak. Bu video, videoya da güzel bir like sayısı bekliyorum arkadaşlar. Şöyle like atmayan arkadaşlarımız videoyu durdursunlar. Like atıp tekrar devam etsinler. Zaten e, bizi sevenler biz demeden atıyor bile arkadaşlar like, like'ları. E, şu an yüzde seksen beş indirim gelmiş arkadaşlar. Şu e, indirim çarkından. Buradan bir bay ahtapotu alalım arkadaşlar. En azından bir kostüm olsun. E, hesabı normal arkadaşlar. Çok iyi değil ama e, umarım bu elmaslardan sonra güzel bir hesap yaparız ona. Şöyle dokuz, dokuz elmas geldi bu arada. Baya baya e, süper arkadaşlar, gerçekten çok şanslı. E, ilk seferden dokuz elması çıkarabildik. Şöyle bin dört yüz altmış beş elmas var arkadaşlar şu anda. E, bu arada videonun direkt gizli kelimesini verelim. E, gizli kelime dokuz elmas olsun arkadaşlar. Yorumlara dokuz elmas yazan herkese kalp atacağım. E, zaten her video şöyle gizli kelime veriyoruz. E, videoyu kimler izliyor diye, yani sonuna kadar falan. E, şöyle arkadaşlar şu anda dokuz elmas her şey. Şu Rock'n'Roll'u alsam mı ya kıyafetini, ama e, şey de var. Sokak çocuğunun kıyafeti de var dokuz elmasa. E, şu an hangisini alsam diye düşünüyorum. Bu arada çanta falan var da onu bence hiç değmez. Çünkü en pahalısını al- almak istiyorum. Şöyle değiştireceğim ödül havuzunu. E, sokak çocuğu gelirse alacağım da şu an gelmedi arkadaşlar. Bu arada yeni etkinliğe de birazdan geçeceğiz. E, oradan da güzelce elmasları harcamaya devam edeceğiz arkadaşlar, bilginize. E, şöyle dokuz elmasa bence e, şu neymiş ismi lan bunun? Asi Metal Ruhu paketi arkadaşlar. E, dokuz elması aldık, bin beş yüz elmaslık paketi. E, süper başladık arkadaşlar. Şu an bir kostüm bir de kıyafet süper bir şekilde aldık. Şu an yüzde elli beş indirim geldi. E, neyse buradan çıkalım bence. E, şöyle arkadaşlar dediğim gibi yeni etkinlik var. Oraya geçeceğiz birazdan. E, bayağı süper bir video olacak bence. Zaten elmas harcama videolarını da çok seviyorsunuz arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi sadece emeğimiz için like atmayı ve kanala abone olmayan arkadaşlar da varsa hala abone olmayı unutmasın alt taraftan. Şöyle kuzenler ailesi de bayağı gelişiyor, yani hızlı hızlı ilerleyeceğiz artık arkadaşlar. Video atıyoruz zaten elimizden geldiği kadarıyla her gün. Şöyle bin dört yüz on bir elmas var arkadaşlar şu anda. Ee, iki yüz ellilik şöyle basacağım. Bak iki yüz elli değil, bir tekli basalım öncelikle.
E, kırk geldi. Tamam arkadaşlar, anladım ben. E, bu dönüyormuş. Sonra da ok fırlatıyor galiba. Hangisine gelirse o kadar puan alıyorsun. Şöyle bir onlu bastık arkadaşlar. Bu arada e, azıcık hızlandırdım videoyu sıkılmayın diye. Hızlı hızlı tüm elmasları harcayacağız arkadaşlar buraya. E, şöyle ilk defa görenler de yazsın yani etkinliği. Bence e, elmas harcamayanlar bile vardır buna. E, çok zor çıkıyor arkadaşlar. Zaten birazdan göreceksiniz. E, basıyoruz basıyoruz. Şu an üç yüz puan olduk arkadaşlar. Şöyle bu arada talep mağazasından bu puanlarla talep edebiliyorsunuz bu kıyafeti. E, kral kostümü de öyleydi. Ben öyle almıştım ama çıkarmıştım ben orada. E, şöyle çarkta arkadaşlar ortayı vurursanız puanla, puanı hiç harcamadan kostümü alabiliyorsunuz. Bu arada indirim geldi. Şöyle e, yüzde seksen indirim gelmiş tekli atışa. Galiba beş atış e, indirimi var arkadaşlar. Şöyle beş elmas harcayarak basıyoruz şu anda. Bayağı da harcayacağız arkadaşlar. Yani tüm elması buna vermeyi düşünüyorum. Şöyle e, beş yüz kırk puan yaptık arkadaşlar. İfade falan var. E, bakalım sonunda kaç, e, tüm elması harcadıktan sonra kaç puan toplamış olacağız. E, bu arada videoyu da sonuna kadar izleyenler gerçekten cansınız. E, şöyle herkes zaten çoğu kişi izliyor, görüyorum yorumlarda abi sonuna kadar izledim diye falan. E, onları da seviyoruz, tekrardan söyleyelim. Şöyle yedi yüz puan etti arkadaşlar. Şu an bin yüz elmas var. Yani şu an elimizde e, bir kostüm aldık. E, dina-, dinozor değil, ahtapot kostümü aldık arkadaşlar. Ve bir tane de rock and roll kıyafetini almıştık indirim çarkından. Buradan bakalım neler alacağız. Şu an puanımız sekiz yüz kırk oldu arkadaşlar ve sekiz yüz elli yedi elmas var. Ee, şöyle dönüyor ve puan çok düşük geliyor. Yani sürekli yirmi kırk geliyor arkadaşlar. Ee, bu kostümü çıkaranlar da varsa kendini yorumlarda belirtsin. Bu çarka basanlar. Ee, bakalım arkadaşlar, şu an gerçekten yani keyifli bir video oluyor. Zaten seviyorsunuz dediğim gibi elmas harcama videolarını. Bu arada bu kutuları da sonra açacağım. Bir sonraki videoda bayağı bir kutu da verdi. Ee, her atışta galiba bir tane kutu veriyor. Bir ödül veriyor arkadaşlar. Onlar bence bu videoya yetişmez. Ee, uzun olacak çünkü harcama yapıyoruz. Şu an video beş dakika bile olmuş. Arkadaşlar şu an bir iki yüz elli elmasa bir onlu daha bastım. kırk geldi. Ee, ya bir dört yüzü falan vursaydık arkadaşlar ya da şu indirimi tekrardan alsaydık bayağı iyi olacaktı. Ortadan zaten vurması imkansız gibi bir şey yapmışlar. Yani yüzde bir ihtimal var herhalde. Ee, o kadar çevirdik şu anda. bin üç yüz kırk puan oldu. Ee, sürekli yirmi veya kırk geliyor arkadaşlar. Ayarlamışlar zaten. Belli. Şöyle o seksen geldi. Hadi bakayım bir dört yüz çıkarsaydık bayağı iyi olurdu ama bin beş yüz kırk puan oldu arkadaşlar. Ee, altı yüz yedi elmas var. üç bin yapmamız lazım arkadaşlar. Biraz zor gözüküyor ama e, altı yüz elmas kadar harcadık. bin beş yüz yaptıysak muhtemelen üç bin civarı bir şey yaparız herhalde kalan elmasla. Ee, şöyle kırk geldi. Hadi lan bir dört yüz gelse bayağı iyi olacak da.
Şöyle sanırım, e, bir kez daha onlu basabileceğiz. Artık yetmezse kostüm için tekrar elmas yükleyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu kostüm bayağı süper bir şey arkadaşlar. Gerçekten birazdan göreceksiniz. E, Bünyamin de görürse bayağı sevinecektir. Biliyorum arkadaşlar, gerçekten süper bir kostüm. Ee, bir alırsak göstereceğim de şu an bin dokuz yüz yirmi puan var arkadaşlar. Bir onlu daha basacağım. Bu arada diğer ödüller boş, sadece bir ifade var güzel bin beş yüzlük. Onu da alabiliriz aslında ama umarım üç bin yapıp kostümü alırız. O çok, çünkü süper bir şey arkadaşlar. Ee, bayağı beğendim çünkü. Şöyle bin dokuz yüz yirmi puan var. Neyse bir onlu daha tekrardan devam edelim arkadaşlar. Bakalım bir dört yüz gelsin lan bari. dört yüz gelirse var ya. Şöyle kırk geldi. bin dokuz yüz seksen puan şu anda. yirmi daha iki bin puan. Hadi lan. seksen şu an güzel geliyor arkadaşlar. Bir dört yüz gelirse var ya kesin alacağız. yirmi geldi. Hadi yirmi. iki bin yüz altmış oldu puan şu an. Oo, indirimi kaptık, süper. İndirimi kaptık bu arada yirmi, e, yüzde elli indirim var şu anda on dakikalığına yüzde elli indirim. Keşke bu başta gelseydi arkadaşlar ya. on dakika boyunca hızlı hızlıca harca-, harcardık, çıkarırdık, çok güzel olurdu ama başta gelmedi. Şanssızlık, yapacak bir şey yok. Bir on dört elmas tekli basıyoruz şu an. iki bin iki yüz kırk, iki bin iki yüz altmış puan etti. yetmiş dokuz elmas var ya. Çok zor arkadaşlar. Ee, şöyle aslında solmuş çark var. Ee, buraya elmas yükleyip at-, bassam mı diye düşünüyorum da arkadaşlar bu boş bence. Ee, çünkü karakteri çıkarmadan, e, kostümlerini, kıyafetini kuşanamıyorsunuz. Ee, yazan arkadaşlar vardı abi ben kıyafeti çıkardım diye. Onlar da kendini belirtsin. Ee, tekrar devam edeceğiz. iki bin üç yüz puan kaldı. yedi yüz puan eksiğimiz var arkadaşlar şu anda. Ee, on dört on, oy, dört yüz puan geldi arkadaşlar. Şu an iki bin yedi yüz puan, son üç yüz kaldı. Ee, elli bir elmas var arkadaşlar. Çok zor gözüküyor. Bir dört yüz daha gelirse, e, şu an yirmi atıyor. Evet, son atış şöyle iki bin yedi yüz altmış ve seksen geldi. iki bin sekiz yüz kırk puan yaptık arkadaşlar. üç bin yapmamız lazımdı ya. yüz altmış puan eksiğimiz var arkadaşlar. Ben bir yüz elmas daha yükledim. Tekrardan devam edeceğim. Şöyle indirim süresi bitmeden iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüz yirmi son, e, yetmiş puan var galiba. seksen puan varmış arkadaşlar. Son kırk kaldı. Şu an muhtemelen kesin aldık, aynen. Kesin aldık arkadaşlar şu anda ve üç bin puanı tamamladık. Gerçekten kafaya koyduk ve başardık. E, kıyafeti de birazdan göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bu videoya gerçekten deli bir like bekliyorum. E, etkinlik ilk defa böyle bir etkinlik gördüm bu arada. E, gelmiyordu yani böyle şeyler falan, çark dönmesi falan. E, ilk kez getirdiler galiba böyle bir şeyi. E, hem sizler de anlamış olursunuz sayemizde nasıl olduğunu falan, nasıl çalışıldığını. üç bin iki yüz yirmi puan o değil de üç bin yapmamız gerekiyordu. Baya baya yaptık yani puanı. Şöyle üç bin puana aldık kıyafetimizi de.
Son on bir elmas kaldı. Ee, bize bin yedi yüz elmas civarı bir şeye mal oldu arkadaşlar bu kıyafet. Ee, yani bence güzel bence arkadaşlar. Dediğim gibi çok süper bir kıyafet. Birazdan göstereceğim onu da sizlere nasıl olduğunu. Bu kutuları da dediğim gibi bir sonraki videoda açacağım. Çünkü e, bunları da açarsam yirmi otuz dakika olur video. O yüzden e, bir sonraki videoda da arkadaşlar bu kutuları açarız artık. E, şimdi şöyle kostümü sizlere göstermek istiyorum. Sonra da videomuzu sonlandırırız zaten. Ganimet kutumuz da bayağı dolmuş ya arkadaşlar. Burada anonslu silahlarımız falan da var. Belki sınırsız çıkarırız arkadaşlar. Kostüm sizce nasıl? Ee, ben on üzerinden on veriyorum. Gerçekten her şeyini çok beğendim arkadaşlar. Ayakkabısına kadar. E, hatta bu videodan sonra toplulukta paylaşacağım bu kostümü kaç puan verirsiniz diye. Topluluk kısmına, yani YouTube kanalımızın topluluk kısmına da bakmayı unutmayın. Herkesten yorumunu bekliyorum, puanlamasını bekliyorum. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle full kombini böyle. Rock Roll'la da arkadaşlar gerçekten müthiş bir şey oldu. Ee, neyse arkadaşlar, bence süper bir videoydu. Ee, güzel likes atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.